Anlatırsanız, Sanat Galerisi'ndeyiz, Akdeniz Sanat Galerisi'ndeyiz. Daha önce atıl bir binaydı burası.
Evet, 124 yaşında bir binadan bahsediyoruz. Öncesinde muhakemat binası olarak kullanılmış ve sonrasında bir dönemde Ziraat Bankası olarak kullanıp kaderine terk edilmişti. Daha sonra biz 2019'da bu binayla ilgili Kültür Bakanlığı'yla bir anlaşma yaptık. Anlaşmanın sonucunda bütün bu gördüğünüz restorasyonları gerçekleştirdik. Şu an üst katı Kültür Turizm İl Müdürlüğü olarak kullanılıyor. Altında biz kullanıyoruz. Her şey burada gördüğünüz gibi orijinaldir ve 124 yaşında bir binadan bahsediyoruz. Ayda bir mutlaka burada bir sanatsal faaliyet yapıyoruz. Bu ünlü bir sanatçı da olabiliyor veya liseden çocuklarımız var. Onlar sanat eserlerini yapabiliyorlar. Bugün de burada Ramazan ayının ruhuna ait bazı sanat eserlerini 3 kategoride sergiliyoruz. Dolayısıyla Mersin'de aslında biz şu ana kadar Çankaya'da sayarsak 4 tane tarihi binayı, ki en eskisi burası. Çankaya'da 1924, yani Cumhuriyet'le yaşıt bir bina. Bunun gibi binaların hepsini hayata geçirdik. Bunun burada gururunu yaşıyoruz. Sayın Vekilimizle birlikte sabahtan beri tabii seçim çalışmaları da yapıyoruz. Sanayimizi gezdik, esnafımızla, sanayici yöneticileriyle görüştük. Daha sonra buraya geldik. Buradan tekrar vekilimizle birlikte esnaf ve diğer programlarımıza katılmaya devam edeceğiz.
Evet, başkanım tekrar döneceğim ama Sayın Vekilimize de bir merhaba demek istiyorum. Sayın Vekilim nasıl gidiyor? Yoğunsunuz. Zaman zaman işte başkanımızla birlikte esnaf ziyaretleri, mahalle ziyaretleri gerçekleştiriyorsunuz. Bina ile ilgili, tadilatıyla, restorasyonuyla ilgili de neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle sizlerin aracılığıyla bütün Mersin hemşerilerimizin, bizleri izleyen, dinleyen bütün hemşerilerimize de selamlarımızı, hürmetlerimizi iletiyoruz. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Rabbim bayrama kavuşmayı nasip etsin. Sadece Akdeniz'de değil, Mersin 13 ilçesinde belediye başkan adaylarımıza, Büyükşehir Belediye Başkan adayımıza Cumhur İttifakı olarak elimizden gelen bütün desteği vermeye gayret ediyoruz. Tabii sadece aslında biz seçim zamanı değil işte. Yaklaşık 10-11 ay oldu seçimler biteli, genel seçimler. O günden beri de sahadayız. Haftanın 3 günü meclis, geri kalan 4 günü Mersin olmak üzere. Sahadaydık, hiç çıkmadık. Bugün de sanayideydik. Çok şükür yani orada birçok esnafımızı tanıdığımızı, ismen hitap ettiğimizi gördük. Bu da bizi mutlu ediyor. Ama içinde bulunduğumuz bina beni çok etkiledi. Bir kere Akdeniz Belediye'mizde, Belediye Başkanımız Mustafa Gültak'la biz gurur duyduk. Gerçekten biz ecdat lafla değil. Bakın bunu bir kesin olarak ifade etmek istiyorum. Biz lafla sahip çıkmıyoruz. Biz ecdadımızın mirasına vermiş olduğumuz hizmetlerle onlardan bize kalan bu mirasları gerçekten aslına uygun restore edip yine aziz milletimizin hizmetine sunarak yapıyoruz. Başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, çok değerli belediye başkanımıza hakikaten böyle güzel, şahane bir binayı tekrar restore ettiği için teşekkür ediyorum. Yani buraya girince biraz kendimizi yere batan sarnıcında gibi hissettik. Hakikaten içerinin ambiyansı çok güzel. Mersin'e yakışan bir galeri olmuş. İnşallah biz büyük şehir ve ilçelerimizde tekrar aziz milletimizin teveccühleriyle 31 Mart'ta inşallah Cumhur İttifakı olarak zaferle çıktıktan sonra bu hizmetlerin devamı gelecek. Şimdi çıraklık dönemiydi. İşte ikinci dönem ustalık dönemi başlayacak. Akdeniz'in altın çağı başlayacak. Bu eserlerin çok daha fazlası var Akdeniz'de ve hepsine tek tek dokunacağız. Yeter ki hemşerilerimiz, Akdeniz'de hemşerilerimiz, Mersinli hemşerilerimiz bizden vazgeçmesin, bizi desteklemeye devam etsinler.
Peki Sayın Başkanım, Sayın Vekilimin de söylediği gibi tadilatlar, restorasyonlar devam edecek mi 1 Nisan itibariyle?
Tabii bu bizim ilk yaptığımız restorasyon. Bundan sonra biliyorsunuz İz Bırakanlar Müzesi ile birlikte Ulu Cami'nin karşısındaki Millet Kıraathanesi binasının restorasyonlarını bitirdik. Yani bu 5 yıl içinde 3 tane restorasyon yaptık. Burayı aktif kullanıyoruz. İz Bırakanlar Müzesi'ni aktif kullanıyoruz. Millet Kıraathanesi'nde yaşlılarımız kullanıyor. Zaman zaman biz de kullanıyoruz. Dördüncüsünün ihalesini yaptık. 200 günde bitecek. Yani 7 ay sonra Çankaya İlköğretim Okulu'nda bitirmiş olacağız. Önümüzdeki dönemde yine bunun gibi en az 3-5 binayı mutlaka hayat bulduracağız. Çünkü bunlar bizim tarihimiz. Bu tarihlere sahip çıkarsak şehrin marka değeri artar, ilçenin marka değeri artar. Görüyorsunuz şuradaki ambiyansı yaşamak lazım, bilmek lazım. Önümüzdeki dönemde tabii ki devletten aldığımız gücümüzle, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan aldığımız güçle, milletvekillerimizden aldığımız güçle de mutlaka tarihe sahip çıkacağız. Ayrıca şunu söyleyeyim, tarih dediğinizde akla yine Akdeniz geliyor. Yenişehir, Mezitli gelmez, Toroslar çok gelmez. Bütün tarihi evlerin hemen hemen mekanların hepsi Akdeniz'de. Dolayısıyla bu restorasyonlara olduğumuz gibi devam edeceğiz.
Peki Sayın Başkanım, siz göreve geldiğiniz andan itibaren hatırlıyorum o konuşmanızı, demiştiniz ki işte Çayçilek Mahallesi'ndeki vatandaşlarımızı da tıpkı Yenişehir gibi, Mezitli gibi sanatla buluşturacağız. Bu süreç içerisinde gerçekten vatandaşlarımızı sanatla da buluşturdunuz. Sanata da ve sanatçıya da çok büyük destekler verdiniz. Hatta tiyatrolar oluştu. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet, kültür evlerimiz var. 13 tane kültür evimiz var. Bu kültür evlerimizde kadınlarımız geliyorlar. Birçok alanda çalışmalar yapıyorlar. Okuma yazma öğreniyorlar. Sanat ve kültürel faaliyetleri de var. Bir başka yayında da inşallah Sayın Vekilimizle birlikte o evlerimizi gezeriz. O evlerimizde de amatör ruhlu kadınlarımızın nasıl hatlar çıkarttığını, nasıl sanatlar çıkarttığını bizzat beraber inşallah izleyenlerimize gösterebiliriz. Sanat önemli, kültür önemli, spor önemli. Bunlar kardeşliğin, barışın ve huzurun kalıcı olmasını sağlıyor. Biz de eğitime, sanata, kültüre ve sportif faaliyetlere çok önem veriyoruz. Bu kültür evlerimizde de kadınlarımız ciddi manada yetişiyor. Ayrıca dünyayı Gezemiyorlar ama ülkeyi geziyorlar ve farklı geziler yaptırıyoruz. Böylelikle de kadınlarımız mutlu oluyor. Kadın mutlu olunca toplum mutlu oluyor ve huzur kalıcı oluyor. Bu tür faaliyetler, kadınlara yönelik faaliyetlerimiz tabii ki devam edecek.
Peki son olarak mesajınızı alabilir miyim?
Evet, vekilimizle sabahtan beri geziyoruz. Şimdi de gezeceğiz. Kaldı şurada 2 gün. Cuma, cumartesi, pazar günü huzurun, kardeşliğin ve barışın kazanmasını istiyorum. 5 yılda birçok alanda, sadece sanatsal ve kültürel alanlarda değil, spor alanında, eğitim alanında, kadına ve gençliğe yönelik alanlarda ve sosyal projeler alanında birçok iş yaptık. Ayrıca ve ayrıca şehrin imarlarını bitirdik ve bitme aşamasına getirdik. Bu şehir limanıyla çok önemli bir ilçe. Dolayısıyla huzuru sağladık, en önemlisi de. İnşallah pazar günü ben huzurun kazanacağına inanıyorum, barışın kazanacağına inanıyorum. Hangi partili olurlarsa olsun herkesin ve herkesin belediye başkanı oldum bu 5 yılda. Bu pazar günü de gönlünüzde bir parti olabilir ama huzur ve barış ve kardeşlik adına, bu gelişimin, sportif faaliyetlerin, sanatın devamı adına da herkesin ve herkesimin oyuna talibim. Umarım pazartesi yeniden Akdeniz'in belediye başkanı olarak sizlerin hizmetinde olmaya talip olduğumu söylemek isterim.
Evet, Sayın Vekilim siz neler söylemek istersiniz son olarak?
Son olarak tabii biz sahadayız, çalışıyoruz. Sayın Başkanımın da dediği gibi pazar günü inşallah sandıklardan her şeyden önce ben şunu rica ediyorum aziz milletimizden. Mutlak suretle o demokratik hakları olan sandığa mutlaka gitmelerini istiyorum. Ve sandığa giderken de mevcut belediye başkanlarının ister Cumhur İttifakı ister Millet İttifakı veya şimdi onun ismini değiştirdiler, çok özür diliyorum. Millet İttifakı dağılmıştı değil mi? Kent uzlaşısı diyorlar şimdi ona. Aslında bu millet her şeyin ne olduğunu görüyor. Bunlara kılıf bulmaya gerek yok. Ya bir takım isimlerle güzelleştirmeye gerek yok. Biz şunu istiyoruz pazar günü, bu milletin birliğine, beraberliğine, kardeşliğine ve barışına oy verilmesi gerektiğini zaten aziz milletimiz görüyor. Biz sahada görüyoruz bunu, onlar bize söylüyorlar. Ama bu hassasiyetin de gözetilerek inşallah gerçek belediyecilik AK Parti belediyeciliğidir. Gerçek belediyecilik Cumhur İttifakı belediyeciliğidir. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Mersin daha güzellerini hak ediyor. Biz birlikteyiz, beraberiz. Birlikte kazandık, birlikte başardık. Akdeniz'i birlikte yönettik şeffaf belediyecilikle. İnşallah bunun devamını hep birlikte sağlayacağız aziz milletimizin teveccühleriyle. Rica ediyorum.
Çay Mahallesi'nde 416 konutlu, Etüt Merkezi'nde Gençler Üniversite, Mesleki Eğitim Merkezi'nde vinç operatör.
Hoş geldin bebek.
Biz bunları çok anlattık. Duymayan kalmamıştır zaten. Bunlar fragmandı. Asıl film şimdi başlıyor. Akdeniz'in altın çağı başlıyor. İmar planıyla başlıyoruz.
Akdeniz'in kaderini değiştirecek, değişimi ve gelişimi köklü kılacak imar planını hazırladık. Planlı modern şehirleşmeden sanayileşmeye, ticari alanlardan istihdama, toplumsal refah ve yaşam kalitesinin yükseleceği bambaşka bir Akdeniz için geri sayım başladı. Başlattığımız değişim ve dönüşüm programını sürdürüyor, kent merkezinde en az 1000 konutluk dönüşüm için düğmeye basıyoruz. Barış, Turgut Reis, Bahçe ve Çilek mahallelerimizde tıpkı Çay Mahallesi'nde olduğu gibi yeni ve modern yaşam alanları tasarlıyoruz. Kent tarihini yaşatıyor, tarihi yapıları restore ederek kullanıma açıyoruz. Bu kapsamda şehrin en önemli tarihi yapılarından biri olan Çankaya Okulu'nda çalışmalara başladık. Okul alanı içindeki kaçak yapının yıkımını gerçekleştirdik. Restorasyon çalışmalarının ardından tarihi Çankaya Okulu yeniden eğitim alanında hizmet vermeye devam edecek. Çamlıbel Su Sporları Merkezi ile kent merkezinde yepyeni bir cazibe merkezi yaratıyoruz. 450 tekne kapasiteli bu tesiste amatör balıkçı barınakları, sosyal tesisler ve sosyal yaşam alanları tasarlıyoruz. Mersin'e yeni bir buluşma noktası kazandırıyoruz. Mersin'in en büyük spor kompleksini Tırmıl'da kuruyoruz. FIFA standartlarında 750 izleyici kapasiteli futbol sahası, farklı branşlar için çok amaçlı salon, basketbol ve voleybol salonları. Tırmıl adeta spor merkezine dönüşecek. Huzurkent'te ise güreş salonu inşa ediyoruz. Karaduvar'ı Mersin'in denizcilik ve balıkçılık merkezi yapmak için projemizi hayata geçiriyoruz. Karaduvar Balıkçı Barınağı'nı 320 tekne kapasiteli, modern ve donanımlı bir tesis haline getiriyoruz. Akdeniz'de maviyi yeşille buluşturmaya devam ediyor, Millet Bahçesi'nde 3. etap çalışmasını başlatıyoruz. Müftü Deresi yanında yer alan Hamidiye Kışlası'nı Akdeniz'e kazandırıyor, vatandaşlarımızın kullanımını açıyoruz. Diğer taraftan mahallelerimizdeki park sayılarını artırmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Hedefimiz başlangıçta 12 yeni park. Şevket Sümer Mahallesi 142. Caddede başlattığımız örnek sokak çalışmamızı yaygınlaştırıyor. Mahallelerimizde vatandaşlarımızın günün her saatinde rahatlıkla gezebileceği, dinlenebileceği ve alışveriş yapabileceği sokaklar tasarlıyoruz. Esenli'de olduğu gibi diğer kırsal mahallelerimizde de mahalle meydanı projelerimizi hayata geçireceğiz. Bu meydanlarla kırsal kesimlerimizde sosyal yaşama katkıda bulunacak, vatandaşlarımızın ürettiği ürünlerin tanıtımı için etkinlikler düzenleyeceğiz. Yurt içi ve yurt dışı pazarda yoğun ilgi gören kesme gül yetiştiriciliğinin yapıldığı Dikilitaş mahallemizde Gül Festivali düzenleyerek Akdeniz'den dünyaya muhteşem gül kokuları yayacağız. Akdeniz tarihinin en büyük ulaşım yatırımlarını gerçekleştirdik ve yatırımlarımıza devam ediyoruz. Kendi sıcak ve soğuk asfalt tesisimizle başlattığımız yol seferberliğimizde hedefimiz 2 yıl içinde merkezden kırsala tüm yollarımızı tamamlamak.
Akdenizli kadınların ekonomik ve sosyal yaşamlarında değişimin merkezi olan kültür ve sanat evlerinin sayısını artırıyoruz. Hedefimiz 30 kültür evi ile 30 bin kadına ulaşmak. Aynı zamanda 15 kreşle 5 bin çocuğun okul öncesi eğitimini sağlamayı hedefliyoruz. Çilek Mahallesi başta olmak üzere 10 mahallemize taziye evi kazandıracağız. Akdeniz'i üreten kadınlarla güçlü hale getireceğiz. 10 milyon TL'lik krediyle iş kurmak isteyen kadınların ekonomik yaşama atılmalarını sağlayacağız. Gençlerimizi sertifikalı eğitmenlerimizle meslek ve iş sahibi yapıyoruz. Mobil vinç simülasyonu, AutoCAD, 3ds Max, grafik tasarım, fotoğrafçılık, ön muhasebe, halkla ilişkiler ve müşteri hizmetleri alanlarında başlattığımız istihdam seferberliği ile hedefimiz 5 yılda 5000 istihdam sağlamak. Akdenizli kadınların hayatlarına renk katmaya devam ediyoruz. 5 yılda 30 bin Akdenizli kadın düzenleyeceğimiz turlarla Türkiye'yi gezecek. 10 bin anne ve kızı ise yaz tatilinde misafir edeceğiz. Anlatmakla bitmeyecek. Hadi başlayalım. Akdeniz'e altın çağını birlikte yaşatalım. Mustafa Gültak, Akdeniz Belediye Başkanı, Cumhur İttifakı Akdeniz Belediye Başkan Adayı.